Selam millet, ben Ahmet. Bugün sizlerle Minecraft Survival Games oynuyoruz ve de gördüğünüz gibi Çıngıraksız Yılan adlı kanaldayız arkadaşlar. Ee, neden bu kanaldayım? Ee, yani Haylaz neden bu kanalda, ben neden bu kanaldayım? Birazdan her şeyi açıklayacağım. Açıklamadan önce ise bir yerlere doğru gitmek istiyorum herhalde. Geçen oyun ben burada gelişmiştim. Ee, bir oyun oynamıştım da arkadaşlar, aynen. Burasıydı. Hoppala, tamamdır. Arkadaşlar Doğukan'ın bildiğiniz gibi, e, nasıl desem şeyi yok yani. Mikrofonu yok derken evet. E, oyuna güzel başladık ya. Doğukan'ın bildiğiniz gibi mikrofonu yok ve de e, ben dedim yani istersen ver ben video atayım dedim. Benim için sorun değil, hem aktifliği gidecekti. Zaten ikimizin kanalları da o kadar da aktif değil. Ama yani yine izliyordu birkaç kişi, yani onlar gidecekti. Dedim ver ben atayım dedim. O da güvendi, verdim. Benim için de sorun değil, atarım yani. Ee, o yüzden artık bir zamana kadar ben bu kanalda olabilirim. Beni bilen biliyor zaten, adım Ahmet, soyadım Aslan, kanalımın adı Haylaz Oyun. Ee, eğer ona da bak bakmak istiyorsanız açıklama kısmında linki var. Öyle, ben niye böyle az F P S alıyorum an-, anlamadım. Ama olsun. Şuraya doğru gidelim, belki kimse gitmemiştir. Bu Solar Frost map'ini neden açtım özellikle? Video kısa sürsün diye. Harbi yemin ederim video kısa sürsün diye aç-, açtım. Ee, yani o kadar fazla uzamasın. Hemen şuradaki chest'i alıp ben, ben adam öldürmeye gideceğim. Şu üstteki epic chest'ten inşallah bak. Bakın bu chest'ten hiçbir zaman iyi bir şey çıkmadı bana ya. Gördüğünüz gibi. Yani map'le alakası şeyler çıkıyor. Bu map'te, e, Flint and Steel ne işe yarar arkadaşım? Bu map'te Flint and Steel ne yap-, ne yaparsın yani sen bir Flint and Steel'le bu map'te? Şurada chest var ama ben direkt Epic'e gideceğim. Olmazsa da şu adamın yanına gideceğim. Ananı satayım mi? Piç kurusu. O nasıl vurdu lan öyle? Nasıl vurdu lan öyle? Abi. Harbi adam öldürüyordu ya. Vallahi öldürüyordu. Ama tabii öldürmeden önce ben el koydum. Adamın jitter mı yaptı orada? Başka bir şey mi yaptı anlamadım ama. Evet, üç kişi kaldık. Ve son bir kişi sonra, son bir kişiden. Hadi nerede o? Nerede o adam, daha yeni iki adam? Nerede o daha yeni iki adam? Ananı satayım. Canım daha yeni şey olmuştu. Ve canlanmıştı. Aha orada, orada. Yolikar. Seni gördüm ben sanki bir önceki elde ya. Ben, ben nereler o- Oha. Ne yapıyorum lan?
Ananı satayım. Hayır. No. No. Don't. Don't kill me. Don't kill me please. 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 Allah kahretsin. Aa, öldüm. Neyse. Neyse arkadaşlar, yani üç kişi kalmıştık sonuçta. Ben bunun bir duyurusunu çekeyim dedim. Zaten deathmatch'e gittim, atacaktım. Neyse, bilerek solo Frost'a girdim oyun kısa sürsün diye. Söylediğim gibi bir zamana kadar ben varım. Ondan sonra da Doğukan devam eder. Bir zamana kadar beni izleyeceksiniz arkadaşlar. Videoyu like ve yorum atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Eğer benim kanalıma da bakmak istiyorsanız sağ üstte çıkan kırmızı butona tıklayabilirsiniz. Hoşçakalın. Bay bay.